Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle mayasız kabartma tozu ile dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık peynirli poğaça yapımını paylaşacağım. Şimdi yapımına geçelim. Malzemelerimiz: 1 su bardağı yoğurt, 75 gram eritilmiş tereyağı, 1 çay bardağı ayçiçek yağı, 1 paket kabartma tozu, 1 tam bir de akı yumurta, tulum peyniri ve lor peyniri karışık bir tutam maydanozla birlikte hazırladık. 1 çay kaşığı tuz ve şimdilik de 3 su bardağı klasik su bardağımızla unumuz var. Poğaçamızı yapmaya önce sıvılarımızı kabımıza alarak başlayalım. Yoğurdu, ayçiçek yağı ve tereyağımızı da koyuyoruz. Yumurtamız. Bunları bir çırpalım şöyle iyice karışsın birbirine. Şimdi yavaş yavaş unumuzu ilave edelim. Hepsini birden boşaltmayın. Ölçülü bir şekilde. Kabartma tozumuzu da ilave edelim bir paket. Tuzumuzu da ilave edelim. Önce bir çırpıcıyla güzelce karıştıralım. Daha sonra elle yoğurmaya geçeceğiz. Şimdi unumuzun geri kalanını da ilave edelim. Ve elimizle güzelce yoğuralım. Yumuşak bir hamur olacak. 3 su bardağı unumu ilave ederek yoğurdum. Biraz yumuşak. Şimdi yarım su bardağı daha hazırladım. Onu da yavaş yavaş ilave ederek yoğurmaya devam ediyorum. 3,5 su bardağı unumuz yeterli geldi. Gördüğünüz gibi yumuşak bir hamur. Bu şekilde elimize kopardığımız, aldığımızda hiçbir şekilde yapışmıyor. Şekil verdiğimizde de gayet güzel şekli oluşuyor. Artık yoğurma işlemimiz tamamlandı.
Hamurumuzdan cevizden biraz daha büyük, mandalinadan küçük şekilde hamurlar koparıp yuvarlayıp avucumuzun içinde bir tatlı kaşığı kadar peynirli içimizden koyup kapatıyoruz. Ve yağlı kağıt serili fırın tepsimize yerleştiriyoruz. Bütün hamurumuza aynı işlemi uyguluyoruz. Tüm hamurlarımıza şekillerini verdik. Poğaçalarımız şimdi hazır. Bir çatalla şu şekilde bastırarak hafif uçlarından daha güzel bir şekilde olması için şekil verebilirsiniz. Sade de yapabilirsiniz ama böyle daha şık, daha güzel olur. Unu da arkadaşlar, herkesin ununun kalitesi farklı olabilir. Yumurtaların büyüklüğü farklı olabilir. Yoğurt katı veya sulu olabilir. Siz kendi ölçünüzü, yumuşak hamurun yumuşaklığını gördünüz. Ona göre ayarlayabilirsiniz. 18 adet poğaçamız çıktı bu ölçüden. Şimdi ben bütün poğaçalarımı bu şeklimi veriyorum. Şimdi de bir adet çırpmış olduğum yumurta sarımı poğaçalarımın üzerlerine sürüyorum. Yumurta sarılarını sürdükten sonra şimdi de çörek otu ve susam serpiyorum. Susam ve çörek otlarını da attığımız poğaçalarımızı önceden ısıttığımız alt üst ayar 180 derece fırınımıza pişmeye gönderiyoruz. Poğaçalarımız fırından çıktı. Ortalama 35 dakikada pişti. Gördüğünüz gibi harika bir rengi ve şekli oldu. Tüm deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Başka bir tarifimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.